Ekmek yok. Ekmeği de unuttum. Hadi gidelim.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş her şey.
Afiyet olsun. Oğlum niye yemiyorsun?
Kesin dışarıda yemiştir o.
Alo.
Alo.
Evet.
Evet.
Tamam.
Tamam, biliyorum orayı.
Yarım saat oradayım.
Ne oldu oğlum?
Benim gitmem lazım.
Yeter. Artık bırakmam seni.
Anne yapma ne olur.
Hayır. Benden bunu isteme. Artık seni bırakmam.
Anne sen istesen de istemesen de gideceğim.
Ya Sarp! Bu gece olsun yapma bari ya. Hadi kaçırma tadımızı.
Karışma sen. Anne çekil. Amma uzattınız be.
Tıpkı baban gibi bakıyorsun şu an. Oğlum. Bir tanem. Ben seni tanıyamıyorum. Ne oldu sana?
Bir şey oldu yok. İşim var, gitmem lazım.
Ya senin işin bu değil, bu sen değilsin.
Sana karışma dedim, sus!
Bırak kızım. Gitsin. Ne hali varsa görsün. Git oğlum, buyur. Yol senin. Ben zaten alıştım. Kaybetmeye. Herkese. Her şeyi. Sen de git. Hadi git. Nereye gitmek istiyorsan git. Gitsene. Hadi git. Git. Hadi git.
Füsun teyzeciğim, hadi gel. Gel çıkalım yukarı. Gelir o birazdan, gel.
Müdürüm.
Celal Baba. Koçum. Evlat! Mezuniyet günü harbi harbi sıkacaksın sandım.
İnandırıcı olması için her şeyi yaptım. Bu iş burada bitmez.
Sarp, dur. Konuşmamız bitmedi daha. Tam aradığım adamsın. Sana bir teklifte bulunacağım. Celal Duman'ın çetesine gizli polis olarak sızacaksın.
Nasıl olacak bu iş?
Celal Duman'ın yıllardır ne haklar yediğini biliyoruz. Ama bir türlü yakalayamıyoruz.
Çünkü hemşerilerinden başkası çeteye giremiyor.
Ama sen gireceksin. Babandan dolayı.
Nasıl olacak bu iş?
Hesapta geçmişin yüzünden seni akademiden atacağım. Sırf Celal'e takık olduğum için. Sen de mezuniyet günü bana silah çekeceksin.
Hapse gireceğim.
Evet. Hapiste Hasan Alyanak diye biri var. Celal Duman'ın has adamı. Seni onun koğuşuna yerleştireceğiz. Önce onun gözüne gireceksin, sonra Celal ve çetesi.
Olmaz müdürüm.
Yapma Sarp, sen bizim tek şansımızsın. Yoksa bu puştu yakalamanın başka yolu yok.
Orası tamam da. Benim arkada gözü yaşlı bir annem var.
Ee?
Çok çekti. Yıllarca uğraştı, didindi. Oğlu okusun, adam olsun diye. Yemin edip üniforma giyeceğim günü iple çekiyor. Ben ona bu kötülüğü nasıl yaparım?
Bana hayır mı diyorsun?
Nasıl hayır derim müdürüm? Ben bunun için polis oldum. Sen bana benim ailemi paramparça eden adamı veriyorsun. Celal Duman'ı benim önüme atıyorsun. Ben daha ne isteyeyim?
Sorun ne peki?
Başka yolu yok mu bu işin?
Var. Benim gibi yapabilirsin mesela. 20 sene uğraşırsın, didinirsin, yine bir şey elde edemezsin. Karar senin Sarp. Şu senin yaptığını kimseler yapmaz be koçum.
Ne oldu? Niye canın sıkkın senin?
Ömer denen adamı sana getiremedim. Meleğin canını yakan adamın canını almalıydık baba.
Sen merak etme. Kimse benim canımı yakamaz.
Kimsin ya sen? Yeni gelenlerdenim. Adı ne? Adımı ne yapacaksın? Mesela bir meleğim.
Beraber büyüdünüz, beraber yetiştiniz çocuklar ama bu birbirinizi son görüşünüz.
Sen şimdi beni göremeyeceksin diye ağlarsın da.
Al, gözyaşlarını silersin.
Kızım sen benim ne zaman ağladığımı gördün ya?
Tabii ya. Onlar yağmur damlalarıydı değil mi?
İkinizi de sokaklardan aldım. En iyi okullarda okuttum. Sırf bugüne gelmek için.
Eyvallah baba.
Ne yapsan hakkını ödeyemeyiz.
Ödersiniz, öder.
Siz dediklerimi yapın yeter.
O akşam görmeliydin. Oğlum seni tanıyamıyorum artık. Baban gibi bakıyorsun dedi. Anne hiç sandığın gibi değil. Bu oğlun kötü bir adam değil. Diyemedim be müdürüm.
Hakkını ödeyemeyiz. Senin de öyle be koçum. Tek başına ateşin üstüne yürüyorsun.
Benden yana bir sıkıntı yok. Asıl ateş sevdiğine değince yanıyor insan. Ama yapacak bir şey yok müdürüm. Elbet bir gün bu iş bitecek. Celal Duman'ın yaptıklarını burnundan fitil fitil getireceğim.
Söyle bakalım, var mı Yusuf'tan yana bir sıkıntı?
Yok. Derin bir uykuda. Uyanmadı, uyanmayacaktı.
Bundan böyle yalnızsın. Yanında kimseler olmayacak ama unutma. Onlar koyun, sen post içinde kurtsun. Korkan onlar olsun.
Bırakalım kebapçı bizi beceriksiz bilsin. Olsun. Peşinde dolaşan koyun sürüsü sansın. Ama sen ona kendini öyle sevdireceksin ki sensiz içmez, sensiz yemez olacak. Malını, mülkünü gözü kırpmadan sana emanet edecek. İşte o zaman, işte o zaman onun sonu olacak.
Şimdi duymak istiyorum. Söyle bana. İçeride misin?
İçerideyim.
Şimdi bana söylesen, içeride misin?
İçerideyim.
Şimdi senden ilk işini isteyeceğim. Bana Ömer'i bulacaksın.
İyi de nasıl?
Benim tanıdığım Yusuf peşine adam takmıştır.
Ömer işi tamam mı?
Tamamdır. Şimdi ağa takılacak balık gibi Celal'i bekliyoruz.
Ömer'le Alyanak'ı bilerek mi düşman ettin yoksa?
He.
Nasıl? Meleği yakıyordun.
Ben kızımın saçının teline zarar gelsin istemem. Alyanak benden habersiz götürmüş. Dua etsin onu gebertmediğime.
Tamam.
Sen önce bana Ömer ver.
Kim olursan ol, ne istersen yap, sen de bu dünyada tek başınasın. Anne kolunda, baba yolunda, kardeş yanında, tek başınasın. Tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza. Tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza. Sözler altında, gözler altında, yaşam kavganda tek başınasın. Nefes alırken, nefes verirken, gülüp ağlarken tek başınasın. Tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza. Tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza. Tek başımıza kalmışız. Hani anam, hani babam, gördüklerin, sevdiklerin, hani kardeşim ve arkadaşım. Bir Öbür başa yayılmışız bu dünyaya, bir uçtan öbür uca dağılmışız bu dünyaya, tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza.
Eyvallah. Günaydın. Günaydın. Günaydın usta, çalış çalış.
Tek başımıza, tek başımıza, hep tek başımıza.
İçeride. Gel. Beni emretmişsiniz müdürüm.
Beni çağırtmışsınız.
Bakınca ne görüyorsun?
Öyle bir kuzu.
Burada öyle bir kuzudan fazlası var.
Bakınca ne görüyorsun?
Celal'in çetesini görüyorum.
Burada tek bir adam var Mert. Ben bakınca sadece Celal'i görüyorum. Celal burada yatıyor. Ezberle.
Emredersiniz müdürüm.
Burada küşleme yatar, ağızda lokum gibi dağılır. Kemikli şiş olur, tadına doyum olmaz. Ama bütün bunlar işini bilen bir ustanın elinde güzelleşir. Yoksa hepsi kuru bu et parçası olarak kalır. İşte sana bakınca da içindeki cevheri görüyorum.
Umarım cevheri ortaya çıkarmak için satır kullanmazsınız. Müsaadenizle.
Buyur.
Efendim?
Hemen eve gel.
Anne gelemem şu an, işim var.
Sarp önemli bir şey olmasaydı aramazdım. Hemen gel.
Tamam anne, geliyorum.
Hayırdır?
Benim eve gitmem lazım.
Kötü bir haber mi var?
Bilmiyorum ama bir gidip baksam iyi olacak. Kolay gelsin.